Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine mükemmel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün CraftRise sunucusunda Skywars'da birinci olduğum konusu hakkında konuşacağım. Arkadaşlar videoya like atıp değilseniz aşağıdan kanalıma abone olup bir de bildirim çanını açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. O zaman sizi videoya gönderiyorum. Evet arkadaşlar, birinci parttan karşınızdayım. Arkadaşlar videonun başındayken videoya like atıp kanalıma abone olmadıysanız sizi videoya like atıp bir de kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Bunları yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz ve ben de bu sayede daha çok gaza gelip daha çok video atabilirim. Bunu da dedikten sonra hemencik şöyle ortaya doğru gidelim. Arkadaşlar bir de ben geçen videoda size iki seçenek sunmuştum. Videolarım uzun olup böyle yani kesmeyeyim normal konuşayım mı diye. Siz de demişsiniz ki e, uzun olsun sen ol yeter demişsiniz yorumlarda falan. O yüzden ben de videoyu çok kesmeyeceğim. Ama yine de uzun videolar falan olacak yani. Yani on dakikayı geçireceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Gerçi bazı aranızda mesela iki yüz kişi izliyorsa yetmiş kişisi ilk on saniye izleyip çıktığı için oranım düşüyor. Yani YouTube'da yüzde iki, ya yüzde iki değil de bir dakika bir videonun yüzde beşini izleyip çıkıyor diye gözüküyor oranlar. Bu yüzden de hani birazcık kötü oluyor ama yapacak da bir şey yok artık. Bu arada arkadaşlar şu anda sesim bir garip gelebilir. Mikrofonumu değiştirdim. Artık klavye mouse sesim çok fazla gelmeyecek. Hepsi sizin için arkadaşlar. Normalde e, yine eskisiyle çekecektim ama siz artık yorumlarda art artık yenisi yeni mikrofon al yok ederim bak seni falan demişsiniz. Ben de o yüzden artık yenisini aldım. Ya yenisini almadım ama benim kulaklığım vardı bir tane Logitech G iki yüz otuz diye. O da bir güzel bir kulaklık arkadaşlar. Ondan e, onun kulaklığına geçtim şimdilik. Şöyle şu adam da geliyor bu arada. Eğer siz bu sesi beğenirseniz, hani çok kötü gelmiyorsa sesim, bununla devam ederim. Yorumlara da yazın güzel mi şu anki sesim, kötü mü? Ona göre ben size bu ya da diğer eski mikrofonla çekeceğim videolarımı. Şimdi biraderler siz ne yapıyorsunuz be ya? Şöyle sen gel bakalım. Şöyle bir lava otur sen. Ah oturmadın. Oturmadın. Hop oturdun. Şöyle koyayım. İkiniz de oturun lava. O kill benim ama hocam onu çala çalamayacaksın çünkü. Oğlum senin hayatını kurtardım az önce. Sen burada gelip bana artistlik taslıyorsun. Sen hayırdır diyorum sana. Bu arada ee, yani güzel mi ses onu da söylemeyi unutmayın yeniden. Hop kankam gel bakalım. Bu arada artık sizin için iki ya da üç günde bir video atmaya çalışıyorum dediğim gibi. Bu arada adamı canice öldürdüğümüze göre diğer parta geçebiliriz. O zaman hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi konumdan da bahsedeyim yavaş yavaş. Hani çok da video uzama, yani uzayacak. Ben üçüncü partta da çekeceğim. Oraya kadar izleyen hani herkes olmadığı için konuyu direkt bahsedeyim. Oraya kadar izleyen olursa da sevinirim zaten. O, o neydi o gı? Neyse. Şöyle şu adamı bir keselim. Görüşürüz. Ah, ölmemiş. Ulan öleceksin ki sen. Şöyle diğer adam gelmeden öldüreyim de güzel. Şöyle şuna da bir uçarsam. Selam. Hadi görüşürüz. Tamam. Ben yol yaparken konumdan bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar craftrise Skywars birincisi olacaktım. Şimdi ben böyle kasıyorum. Tam bin beş yüz puana geldim. Skywars'ta iki yüzüncülere düştüm. yüze girecektim, ilk yüze. Bir baktım ben bin beş yüz puanın birinciler otuz bin puan. Ana dedim. Nasıl olabilir? Sonra arkadaşlar dedim ki bunlar illegal kasıyor. Ee, hani gerçekten de söylüyorum illegaller büyük ihtimalle ama hani laf atmayayım çok da, belki bir taktiği vardır falan. Şimdi linçlemeyin beni boşu boşuna. Arkadaşlar öyle. Ben de bu, bu sezon bıraktım ama diğer sezon hepsi hepinizi yok edeceğim. Bakın birinci olacağım. Bak, buraya yazıyorum on beş tatili sezonu birinci olmazsam adım Ahmet Burak. Evet, ah, adım Ahmet Burak ama e, yine de ilk bir, ilk üçe kesin yani gireceğimi düşünüyorum Allah izin verirse. Zorlayacağım bayağı bir çünkü. Ee, öyle. İddialıyım diğer sezon. Bu sezon geçti. Adamlar otuz bin kırk bin puan oldu. İkisi de cazibeme dayanamadı, düştü. Öyle. Şöyle şuraya da atalım. Dediğim gibi şu an bıraktım. Evet, bu sezon bıraktım. Şu an yavaş yavaş ilerlere doğru düşüyorum. Yani ilerlere doğru derken dört yüz beş yüzlere doğru düşüyorum şu anda. Ama e, diğer sezon görecek. Herkes görecek. Şöyle şuna da gidelim. Ölürsek de bir şey olmaz zaten. Ee, şöyle bir düş bakalım. Sen görüşürüz. Tamam. İkinci partta da arkadaşlar çıkarttık. O zaman üçüncü parta doğru geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son partta karşınızdayım. Arkadaşlar videoyu tam olarak buraya kadar izleyen birisi varsa bugünkü şifremizde ne olsun biliyor musunuz mu? Tantuni olsun. Arkadaşlar şifreyi, ay şifre diyorum. Videoyu buraya kadar izleyen birisi varsa yorumlara tantuni yazabilir. Yazan olursa da ona çok teşekkür ederim yani. Ee, öyle. Buraya kadar izleyen yok büyük ihtimalle ama artık olduğu kadar. Ah ah velet velet velede bak. Neyse ah. Gördün mü sen beni ama sen yenileceksin ki. Oha oha. Şöyle bir kapatalım. Kapa kapa kapa. Kimse gelmesin. Şöyle şurayı da kapatalım. Hop hop. Kapa kapa kapa. Güzel. Tamam. Şimdi adamlar neredeymiş? Şöyle altımızda. Ha aynen.
Nereye geliyorsun birader? Senin kilini çaldım ama kusura bakmazsın inşallah. Mert Winner mı? Sen kırcalardan mısın? Ama arkadaşının loncadasın büyük ihtimalle. Çünkü Kırca Winner loncasında değilsin. Ama e, oyun adın Winner'lı bir şey. Neyse şimdi e, laf atmayayım oralara buralara. Şöyle bir şurayı kapatalım. Şöyle şöyle şöyle. Hop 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 hop. Aa, ben kapattığım yere gel kendim düştüm. Neyse sıkıntı yok. Şunu bir yiyelim. Güzel. Bu arada üçüncü part her zaman boş yapma parttır yani. Öyle boş boş oyun oynarız. Bu arada arkadaşlar keyifleriniz nasıl? Okullar sizce kapı açılmalı mı falan? Yorumlara yazarsanız güzel olur. Gerçi buraya kadar izlemiyorsunuz biliyorum. Buraya kadar izleyen olmayacak. Bana uzun video çek dediniz ama buraya kadar izleyen olmayacak yani. Ama artık ne diyelim, siz öyle dediniz. Belki sıkılırsınız, izlersiniz derken bu adam, baksana oğlum adamın pingine. Ha bende, ha server'a girmiş. Arkadaşlar server'a bugün de bayağı bir ping giriyor. Videoyu başına koyarım, yeter yeter deyip durduğum bir ton anı var. Ee, öyle yani, bir garip bu ara server. Şöyle pinkli minkli, baksana şuna, bu ne oğlum? Şöyle atı da koyamıyor zaten. Garip ya server, aynen. Bir bug'lu falan. Şöyle hep bir yıldırım sesi geliyor. Sonra geri gidiyor server falan. Garip bir şey oluyor yani, atıyor falan. Atarsa da videonun çıkışına doğru gideriz zaten. Evet, attı. Arkadaşlar normalde bu part çekmeyecektim fakat e, hani az önce ping olayı yaşandı, o yüzden çekiyorum. Şimdi şunları alalım hemencik. E, şöyle kaçalım, alalım. Güzel. Allah, oha. Ne oluyor hocam? Ne yaptın be? Tövbe tövbe. Neyse. Ee, bu arada buraya kadar izleyen biri varsa cidden teşekkür ederim. Büyük ihtimalle çıkmayacak ama olsun. Şöyle gidelim bakalım ortaya doğru. Orada keyifler nasıl ya? Allah, düştük de zaten. Ee, şöyle neyse girelim. Öyle biraz boş yapalım madem öyle. Şöyle boş yapalım. Zaten buraya kadar kimse izlemeyecek. Ee, şöyle alalım. Şunları da al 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 al, güzel. Hop hop. Ya aslında ben arkadaşlar videoyu çekmişim, kapatmıştım. Şu an e, hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum aslında, biraz çaktırmayın. on dakikayı geçirmek zorundayım. E, şöyle alalım arkadaşlar. E, şurayı da kıralım. Dediğim gibi o pinkten sonra çıkmıştım artık ben sinirlenip. Sonra da bir baktım, geri geleyim dedim. Bak sana yol yaptım, gel artık ya. Aa, böyle kanserlik yapacaksanız olmaz ama bu iş. Bak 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 nasıl inmiş hemen aşağıya. Hmm, marul kafa seni. Gel la, öldük la. Ana. Neyse ya, garip garip ölüyoruz. Şöyle girelim al. Al işte arkadaşlar. CraftRise çökmüş ya, çökmüş bildiğin. Direkt çökmüş yani. Şöyle alalım, güzel. Ya Suskun Lord Deniz Kaptan Murat sıfır otuz sekiz. Bu arada ses kayması yok. Şöyle alalım dedim. Yanına girice girdim dedim diyecektim ama İşte alacağım, alalım dedim. Ne diyorum, boş yapıyorum biraz. Beynim yanık durumda şu an. Şöyle on dakikayı geçirip e, gideceğim arkadaşlar. Şöyle alalım. Hop, güzel. Şöyle şurayı da alırsak. Al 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 al. Taklacı anam. Şunu kır koç. Şunu kır kaç. Şunu kır kaç. Gel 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 reis. Reis sen hayırdır beni aşağı atacaktın bakayım. Varsa çektiniz ne bileyim Ahmet Hava Yolları'na bekleriz. Hadi görüşürüz. Neyse ee, öyle yani. Zaten buraya kadar video izleyen birisi olmayacağı için boş yapacağım buralarda. Ve boş boş ee, dolanacağım. Öyle. Şimdiki adı neymiş senin, sana gelelim. Oğlum tövbe tövbe. Ya abi. İki birbirimize fake atıyoruz şurada ya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Oho. Hocam sen clean up'a geleceksen oynamayalım biz bu oyunu yani. Anladın mı? Anlamak sen. Neyse dur, şaka maka yarım kalple kurtulduk. Sen hayırdır bakayım, sen az önce bana clean up'a geliyordun. Evet özür dilerim abi. See you. <gasps> O tutmadı mı? Hayır. Tutar sanmıştım. Neyse arkadaşlar, o zaman şöyle çıkışa gidelim. Şöyle şuraya doğru koşalım hemen, şöyle pop atalım şuna, güzel. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere dileğiyle, hoşça kalın.